Sevgili izleyicilerimiz, her hafta olduğu gibi bu haftada dop dolu bir programla karşınızdayız. Yanımızda KENDİ var. Dünyanın gelişen sektörler arasında girmeyi başaran kozmetiği konuşacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Aycan, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum.
Çok kısa bu sektörü değerlendirelim isterseniz.
Ee, sektörü değerlendirelim. Kozmetik te- sektörü sizin de söylediğiniz gibi özellikle son on yıl içerisinde gerçekten çok büyük bir ivme kazandı. Türkiye'de çok ciddi üreticiler var dünyaya Türk, e, Türkiye'de üretilen kozmetiği ihraç eden. Ben de yaklaşık iki bin on üç senesinde biraz hobiyle, biraz böyle ticaret sevdasıyla başlayan bir yolculukla e, sanat hayatını geride bırakıp e, iki bin on üçten beri çok aktif bir şekilde hem yüzde seksen ihracat, yüzde yirmi iç pazar olmak üzere E, kozmetik satışı yapıyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda buranın en çok sevilen, beğenilen ve e, bizi de çok takip edilir hale getiren bir parfüm atölyesi kısmı var.
Hı hı.
Özellikle bayanlar çok seviyorlar bu kısmı. E, kendi parfümlerini yapabiliyorlar. Kendi özel kokularını oluşturabiliyorlar. Yaklaşık üç senedir de parfüm atölyesi yapıyoruz ve herkesin kendi benzersiz kokusunu oluşturabildiği böyle bir koku evi haline geldik. Ee, söylediğiniz gibi hem gelişen bir sektör, hem merak uyandıran ve insanların da içinde olmak istediği bir sektör.
Evet. Ortam kokuları da yapıyorsunuz kurumsal şirketlere.
Evet. Kokuyla ilgili her şeyi yapıyoruz.
Çok güzel.
Çok keyifli değil mi? <laughs> Ya güzel kokmak aslında herkesin e, psikolojisiyle orantılı bir şey. Benim için çok güzel kokan bir şey size çok hoş gelmeyebilir. E, kültürel kültürlerle de değişen bir şey bu. Damak zevkiyle de değişen bir şey bu. Ama e, özellikle Türk insanının gerçekten kokuya çok ciddi bir bağımlılığı var. E, biz bu altı sene içerisinde onu gördük. Aynı zamanda e, hiç beklemediğimiz kadar çok erkek takipçimiz var. Erkeklerin de kokuyu çok beğendiğini, kokuyu çok ciddi takip ettiğini ve çok bilinçli koku kullandığını e, fark ettik. Biz de bu anlamda kendimizi her geçen gün müşterilerimizin feedbackleriyle, geri dönüşleriyle geliştirmeye çalışıyoruz.
Tam oraya değinecektim. Olumlu olumsuz ne tür eleştiriler alıyorsunuz?
Yani olumsuz çok fazla eleştiri almadık bu zamana kadar. En çok e, sorulan soru bize nasıl daha kalıcı olabilir parfüm?
Hmm.
E, daha kalıcı bir parfüm, daha kalıcı bir parfüm. Biz de e, Gelen e, danışanlarımıza bunu anlatmaya çalışıyoruz. Parfümün kalıcı olabilmesi aslında biraz parfümün içeriğiyle de alakalıdır. Amber kokusu vardır, tende gerçekten çok yoğun performans sergiler. Limon kokusu vardır, birkaç dakika içerisinde uçup gidebilir. Yani tamamen portakal ve turunçlardan oluşan bir parfüm tercih ederseniz onun kalıcılığı teninizde çok fazla olmaz. Kullanılan esans kaliteli olsa bile.
Seçerken parfümü neye e, dikkat edilmeli sizce?
Aslında bunun pek çok ayağı var. Ben bunu e, YouTube kanalımda da anlatmaya çalışıyorum biraz. Belirli testlerle. Yeme içme alışkanlığı, anatomik yapınız, vücudunuzun asidik mi basik, bazik mi olduğu, ten renginiz, bulunduğunuz ortamlar, giyinmek istediğiniz kıyafetin tarzı bile aslında koku seçiminde bir etken.
Evet. Mevsimlerin var mıdır peki?
Mevsimlerinde var tabii. Şimdi özellikle yaz ayları geliyor. Hanımlar ne olur şekerli parfümleri atın çöpe. Yazın şekerli parfümleri kullanmıyoruz çünkü tenimiz ısındıkça şekerli parfümler çok daha tatlı kokmaya başlar. Bu sebeple hem erkek takipçilerimize hem kadın takipçilerimize asla şekerli kokuyu önermiyoruz.
Peki yakın zamanda deniz otobüslerinde yolculuk yapan misafirler de sizlerden parfüm alabilecek. Bu konuya değinmek ister misiniz?
Evet, evet alabiliyorlar aslında, şu anda alabiliyorlar. Şu anda satın alabiliyorlar deniz otobüslerinde.
Öyle mi?
Biz biraz da e, kozmetik olarak fast food kozmetik, fast, fast kozmetik diyelim. Fast food gibi böyle hani hamburgeri alıyorsunuz, yiyorsunuz ve hızlıca doyuyorsunuz.
Evet.
Biz de hızlıca doyabileceğiniz kozmetik ürünler çıkaralım dedik ta, e, takipçilerimiz için. E, uygun fiyatlara, çok sık nokta, her gittiği noktada bulabileceği, kolayca satın alabileceği noktalar oluşturduk.
Evet.
E, otomatlar, e, vending machine'ler. Burada otomatlarda nasıl para atıp su alıyoruz? Bizim yeni projemizde de o otomatın içine parayı atıp parfümünüzü alıyorsunuz. E, hem ekonomik, hem kaliteli, hem kalıcılığı bizim takipçilerimizin beklentilerini karşılayacak şekilde yüksek. Aynı zamanda bir toplantıya gidiyorsunuz, o gün parfüm sıkmayı unuttunuz, hemen orada yol kenarında bizim otomatımızı görüp parfümünüzü alabiliyorsunuz.
Güzel. Harika.
İşte onun bayilik sistemiyle ilgili şimdi tüm Türkiye'ye yayılma sürecindeyiz. Üniversiteler var, hastaneler var, e, devlet şehir tiyatrolarıyla anlaştık. Bu noktalardan ve gelişecek noktalardan da satın alabilecekler ürünlerimizi.
Çok yoğunsunuz, yoğun bir tempoyla çalışıyorsunuz. Açıkçası röportaj teklifimizi kırmadığınız için ben çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben çok heyecanlandım program teklifi geldiği için.
Hı hı.
Çünkü e, genellikle hep böyle işte sanat hayatı ile ilgili röportaj yapmak istiyorlar.
Evet.
Ben de tabii kimseyi kıramıyorum ama ben artık iki senedir sahneye çıkamıyorum çünkü öyle bir vaktim yok.
Hı hı.
E, siz bana röportaj teklifi getirdiğinizde dediniz ki kozmetik üzerine konuşacağız.
Evet.
Dedim bütün <laughs> toplantıları iptal edin. Aycan gelsin. <laughs> Çok heyecanlı çünkü çok güzel bir, çok heyecan verici bir konu çünkü.
Çok sağ olun, çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Son olarak izleyicilerimize özellikle de parfüm alacaklara ne tür tavsiyeleriniz olacak?
Çok fazla tavsiyem var ama her şeyden önce ilk önce hani nasıl ki modada tarzımızın oturmasını istiyoruz.
Evet.
Tarzımızın oturması E, birinci etken, ikinci etken kendimizi ve vücudumuzu tanımak. Özellikle asidik mi bazik mi cildimiz. Çok asitli terliyorsak mesela daha hafif kokular tercih etmeliyiz. Çok e, asitli bir vücudumuz yoksa daha tatlı kokulara doğru gidebiliriz, yoğun kokulara doğru gidebiliriz. E, bunun dışında e, yaz ayları geliyor. Söylediğim gibi şekerli kokulardan lütfen yaz aylarında uzak durun. Size çok güzel gelebilir o koku ama belki sizi dışarıdan koklayacak, e, tanımayan insanlar için böyle bir şerbet kokusu olmasın <laughs> teninizde.
Rahatsız olabilirler.
Ee, onun dışında söylediğimiz gibi yaşadığınız ortamlar çok çok önemli.
Evet.
O, o, o etkileri kendi içinizde tamamladıktan sonra zaten o parfüm seçimlerini yavaş yavaş oluşturabiliyorsunuz.
Peki, tekrar çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, kendi özel konuğumuzdu. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın.